Rüyada Suretıl Ala görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretıl Ala görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretıl Ala görmek. Suretil Ala, rüyada Ala suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, çok tesbih etmeye, işlerin yolunda ve kolay olmasına, ahireti dünyaya tercih etmeye işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.